Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Bugün size çok güzel ve mutlu bir müjdeyi sizlere vermek istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, bugün elhamdülillah Azerbaycanlı kardeşlerimiz e, bu saldırılardan kurtulmuştur. yirmi sekiz yıllık savaştan da Rabbim elhamdülillah bu Ermeni köken, kökenlilerin ellerinden de Rabbim kurtardı. Öncelikle Türkiye milletimize ve bütün Türkiye Cumhuriyetimize ve Azerbaycan Cumhuriyeti'nden ve Azerbaycanlı kardeşlerimize buradan hayırlı olsun. Vatanımıza ve milletimize hayırlı olsun. İki devlet, tek millet diyorum. Allah Azerbaycanlı kardeşlerimizi yar ve yardımcısı olsun. Rabbim ülkemizi, milletimizi daim kılsın inşallah. Rabbim Celle Celaluhu daha felaketinden, beterinden Rabbim bizleri korusun inşallah. Allahu Teala bu Ermeni kökenleri ya Rabbim Celle Celaluhu Kahhar ismi şerifiyle Rabbim Teala kahru perişan eylesin. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Bu müjdeli haberi de sizlere iletmek istedim. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Rabbim sizlere yar ve yardımcınız olsun. Selam ve dua ile kalın sağlıcakla inşallah.